23 Nisan 1920 Cuma günü, vatanın, milletin selameti için Mustafa Kemal ve Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri Hacı Bayram Camii'nde kılınan namazdan sonra meclis binasına geldiler. Sinoplu Şerif Bey başkanlığında 90 mebus, 125 devlet memuru, 53 asker, 53 din adamı, tüccar, çiftçi ve hukukçulardan oluşan Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri dünyanın en mütevazı fakat en heyecan dolu parlamentosunu açtılar.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. 2, 3, 4. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim.
Meclisi'nin açılışını ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bu önemli günü geleceğin ve barışın teminatı olarak gördüğü dünya çocuklarına armağan edişinin 100. yıl dönümünü kutluyoruz.
Çocuklarımıza yaşatacağımız bayram sevinci, onların ulusal egemenlik bilinci ve değerleriyle bütünleştiğinde anlam kazanır.
Çocuklarımıza vatanına sahip çıkmayı, atasına ve şehitlerine saygı duymayı, onları düşman devletleri karşısında kazandıkları zaferlerle gurur duymayı ilk önce aileleri olarak bizler öğretelim.
Öğretelim ki yarının teminatı olan çocuklarımıza yarının gözüyle bakalım ve yarınlarımız aydınlık olsun.
Ben Türk çocuğuyum.
Sevgili yavrularım, bayramınız kutlu olsun. Sizler geleceğimizin aydınlık yarınlarısınız. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Siz, sizden sonra gelecek nesillerin sizler gibi mutlu ve umutlu olabilmesi için büyük sorumluluklar üstleneceksiniz.
Bu nedenle size inanıyor ve sonsuz bir güven duyuyoruz.
Biliyoruz ki yarınlarımız emin ellerdedir.
Biz
Sizleri çok özledik. Okulumuza bekliyoruz.
Günümüzde insan sağlığını tehdit eden Covid-19 sebebiyle sizlerin olmadığı bu sessiz ve soğuk koridorlar, spor alanları, gelecek olan güzel günlerde öğrencilerimizi bekliyor.
Öyleyse haydi bayraklar elimizde, dillerde bayram şarkılarıyla bayram coşkusunu 100. yılında evlerimizde kutlayalım.
Mustafa Kemal, 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal, 100 yaşında egemenliğim benim.